Yeşilçam'ın ışıltılı dünyasında kısa ama etkileyici bir iz bıraktı CeyhanCem. Güzelliğiyle kameraların ilgisini çekti ama asıl hikayesi perde arkasında yaşandı. 46 yılında doğan Cem, genç yaşta sinema dünyasına adım attı. Ancak yıldızlığı filmlerinden çok özel hayatındaki çalkantılarla hatırlandı. Selçuk Ural'la yaşadığı fırtınalı ilişki ve bu ilişkiden dünyaya gelen HakanUral, onun adını yıllarca magazin gündeminde tuttu. CeyhanCem ve Selçuk Ural'ın ilişkisi, tutku ve çatışmanın iç içe geçtiği bir hikayeydi. Ural, kıskançlık krizleriyle, maddi sıkıntılarla ve sorumluluklardan kaçışıyla bu ilişkiyi yıprattı. En büyük kırılma ise Hakan Ural'ın doğumuyla yaşandı. Ural, oğlunu yıllarca reddetti. Ta ki DNA testi her şeyi ortaya koyana kadar. Oğlu Hakan, 18 yaşına geldiğinde mahkeme kararıyla babasının soyadını aldı. Cem ise tüm yaşananlara rağmen oğlunu tek başına büyüttü. Ona hayatın anlamını öğretti. Anne oğlun bağı zamanla her şeyin önüne geçti. Ancak Cem'in asıl savaşı hayatının son yıllarında başladı. Kanserle 2 yıl boyunca savaştı ve Mart 2016'da bu dünyadan sessizce ayrıldı. HakanUral acı haberini sosyal medyada duyurdu. Cenazesinde pek çok ünlü vardı ama bir isim eksikti: SelçukUral.